Cihaz başlatıldığında bu arayüz görünecektir. Sol tarafta havya, sağ tarafta sıcak hava yer almaktadır. Lehim havyasını açmak için yıldız tuşuna 2 saniye boyunca basın. Sonra havya sıcaklığı yükselmeye başlayacaktır. Menüye girmek için yıldız tuşuna 2 kez hızlıca basın. Birincisi Design T sıcaklık ayarıdır. Soldaki havya istasyonuna giriş yapmak için yıldız tuşuna basın. İlk olanı sıcaklık ayarıdır. İkincisi CH1 hızlı sıcaklık ayarıdır. Hızlı sıcaklık ayarı farklı ürünlerin gerektirdiği sıcaklığa göre ayarlanabilir. Aşağıdaki hızlı sıcaklık ayarı CH2, CH3'tür. Ayar işlemi aynıdır. Sağdaki hava tabancasının sıcaklık ayarıdır. Birincisi sıcaklık ayarıdır. İkincisinden dördüncüsüne kadar olan sıcak hava tabancası CH1, CH2, CH3'ün hızlı sıcaklık ayarıdır. Menü için yukarı ok tuşuna basın. Bu T limit ayarıdır. Girmek için yıldız tuşuna basın. Soldaki lehim havyası içindir. Ayarlara girmek için yıldız tuşuna basın. Ayarlamadan sonra kaydetmek için yıldız tuşuna basın. İkincisi üst sınır ayarıdır. Varsayılan fabrika ayarı artı 20 derecedir. Ayarlanabilir. Hava tabancası sağ tarafa yerleştirilmiştir. Birincisi alt limit ayarı, ikincisi ise üst limit ayarıdır. Sonra çıkış yapmak için yukarı ok tuşuna basın. Sleep, uyku modu ayarıdır. Soldaki havyanın uyku modu ayarıdır. Birincisi uyku modunu açmak için veya kapatmak içindir. İkincisi havyanın uyku süresi ayarıdır. İstediğiniz uyku zamanını ayarlayabilirsiniz. Üçüncüsü uyku sırasında sıcaklığı ayarlamak ve sabit bir değerde tutmak içindir. Şimdi 200 dereceye ayarlandı. Sıcaklık uyku modundan sonra 200 derecede kalmaya devam edecek. Sağda hava tabancasının uyku ayarı mevcuttur. Birincisi uyku modunu açmak veya kapatmak içindir. İkincisi uyku modunun gecikmeli kapanma süresini ayarlamak içindir. Bir sonraki sistem ayarıdır. Girmek için yıldız tuşuna basın. Birincisi şifre ayarıdır. 40 ilk şifredir. Yıldız tuşuna bastıktan sonra yeni şifreyi girebilirsiniz. Yeni şifreyi 1000 olarak ayarlayalım.
Tekrar 1000'i girin. Şimdi oldu, ayar başarılı. Şimdi ayar yapmak veya çalıştırmak istiyorsanız şifreyi girmeniz gerekiyor. 1000'i girin. Ayrıca menüye girmeniz için şifrenizi girmeniz gerekiyor. İkincisi alarm sesi ayarıdır. Alarm çaldığında sesi açık veya kapalı olarak ayarlayabilirsiniz. Üçüncüsü sıcaklık birimi ayarıdır. Santigrat veya Fahrenheit olarak ayarlanabilir. Dördüncüsü sistem dilinin değiştirilmesidir. Çince veya İngilizce olarak değiştirebilirsiniz. Çıkmak için yukarı ok tuşuna basın. Air Range hava hacmi ayarıdır. Giriş yaptıktan sonra ilk hava hacmini ayarlayabilirsiniz. 1 ile 120 dişli olarak ayarlanabilir. Varsayılan fabrika ayarı 60 dişlidir. Ayarladıktan sonra kaydetmek için yıldız tuşuna basın. İkincisi CH1 hızlı hava hacmi ayarıdır. CH2 ve CH3 aynı şekilde hızlı hava hacmi ayarıdır. Çıkmak için yukarı ok tuşuna basın. Bir sonraki sıcaklık dengelemesi telafisi ayarıdır. Sol taraftaki lehim havyasıdır. Ayarladıktan sonra onaylamak ve kaydetmek için yıldız tuşuna basın. Sağdaki hava tabancasının sıcaklık dengelemesi telafisi ayarıdır. Çıkmak için yukarı ok tuşuna basın. RS-485 iletişim ayarıdır. İletişimin ilki ID, kimlik adresidir. İkincisi ağ bağlı sisteminizle çalışmaktadır. Sonuncusu çıkış yapmak içindir. Sağdaki hava tabancası ekran arayüzüdür. Hava tabancasını açmak için 2 saniye boyu uzunca basın.